Zeynep Bastık kocasını şarkıcı Edis ile mi bastı? Boşanmada çifte ihanet şoku. Şarkıcı Zeynep Bastık'ın boşandığı eşi menajer Tolga Akış ile ani ayrılık sebebini herkes çok merak ediyordu. Süper Kulüp sitesinin haberine göre Zeynep Bastık ile Tolga Akış çiftçinin boşanmasına sebep olan olay şok etkisi yarattı. İddiaya göre Zeynep Bastık, kocası Tolga Akış'ı ünlü şarkıcı Edis'le bastığı için ayrılma kararı almış. Geçtiğimiz yaz evlenen Zeynep Bastık ve Tolga Akış çifti geçtiğimiz aylarda yaptıkları sosyal medya paylaşımıyla boşanma kararı alıp boşanmışlardı. Evliliklerinde henüz bir yıl dolmadan flash bir karara imza atan çiftin ayrılıklarının arkasındaki iddia gündeme bomba gibi düştü. Süper Kulüp sitesinin haberine göre Zeynep Bastık ile Tolga Akış çiftçinin boşanmasına sebep olan olay şok etkisi yarattı. İddiaya göre Zeynep Bastık, kocası Tolga Akış'ı ünlü şarkıcı Edis'le bastığı için ayrılma kararı almış. Olay sonrası üç ay evli kalan çift sessiz sedasız boşanma kararı almışlar. Yeni Birlik gazetesinden Aslı Sertdemir kaleme aldığı eş anlamlı İhanet adlı yazısında bu olayın ipuçlarını yazdı. İşte o yazı. Şimdi size bahsedeceğim kişilerin her birini biliyor, tanıyorsunuz. Sahnede alkışlıyor, şarkılarını hep bir ağızdan söylüyorsunuz. Kızımızın sesi güzel mi güzel? Kısa sürede yakaladığı başarıyla sahnelerin aranılan ismi oldu. Kaşesine iki sıfır daha ekledi. Özel hayatı da istikrarlı ve güzel gidiyordu. Yıllardır beraber olduğu dijital içerik üreticisi menajeriyle geçen yaz evlendi. Fakat üç ay sonra boşanma kararı aldılar. Evliliği yürütemediklerini, arkadaş kaldıklarını, aralarında hiçbir sorun olmadığını söylediler. Tabii ki bu politik açıklamalar kimseye tatmin edici gelmedi. Her ne kadar ihanet iddialarını inkar etseler de. Edindiğim bilgilere göre çiftin ayrılma sebebi ihanet. Hem de öyle aşina olduğumuz ihanetlerden de değil. Popçu kızımız, en yakın erkek arkadaşı ile kocasını basmış. Üstelik o yakın arkadaş genç kızların gözdesi, sevilen başka bir popçu. Takip edenler görüyordur. Yeni şarkısı çıkan yakışıklı popçu ile menajer, sosyal medyada sık sık paylaşım yapıyorlarmış. İşin garip tarafı, bu ihanet çok kişi tarafından biliniyor. Ama kimse yazmıyor, konuşmuyor. Hatta bu hafta kafaları daha da karıştıran başka haberler çıktı. Çapkın menajerimiz, güya eski bir mankenle sevgiliymiş.
Bu karmaşık hikayeden bizim çıkarmamız gereken derse, eşlerimizi kadınlar kadar erkeklere de kaptırma ihtimalimiz. Zeynep Bastık kimdir? Zeynep Bastık sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan üçte Çanakkale'de doğdu. üç yaşındayken ailesi İzmir'e taşınınca ortaokul ve liseyi burada tamamladı. Anneanne tarafından Arnavut kökenlidir. iki bin onda İzmir'de cover grubu Jackpot ile profesyonel müziğe başladı. iki bin on ikiye kadar bu grupla birlikte İzmir, Eskişehir ve Bursa gibi şehirlerde sahne aldı. Bir süre Anadolu Ateşi'nde dansçı olarak da yer aldı. Murat Dalkılıç'ın Lüzumsuz Savaş adlı şarkısına vokalistlik yaptı ve Dalkılıç'ın vokalistliğine üç yıl devam etti. Dalkılıç'ın desteğiyle ilk teklisi Fırça'yı iki bin on dört yılında yayımladı. Ardından Dalkılıç'ın vokalistliğini bırakıp solo kariyerine devam etti. Hapçı Ezhel'in Felaket adlı şarkısına yaptığı cover ile çıkış yakaladı. Bu cover dışında Fikri Karayel, Harun Kolçak, Ümit Sayın gibi isimlerin şarkılarını seslendirdi ve YouTube üzerinden yayımladı. Bu coverlar tanınmasında etkili oldu. Anıl Piyancı ile birlikte iki bin on dokuz on Haziran ayında Bırakman Doğru Mu isimli bir tekli yayımlandı. Ayrıca Adı Mutluluk, Yasak Elma, Sil Baştan ve Umuda Kelepçe Vurulmaz isimli gençlik dizilerinde rol aldı. Zeynep Bastık yirmi sekiz yaşında, boyu ise bir virgül altmış üç. iki bin on dokuzda Adidas'ın, iki bin yirmide ise Elidor'un reklam yüzü oldu. iki bin yirmi birde ise Eken'de yayımlanacak olan Zeynep Bastık ve Konukları adlı programı sunmaktadır. Bastık, ağırlıkla akustik ve elektronik müzik icra etmektedir. Tolga Akyıldız'a göre Aylin Aslım, İzel, Ferda Anıl Yarkın, Kenan Doğulu, Levent Yüksel, Vabbar, Tarkan, Mustafa Sandal, Şebnem Ferah, Harun Kolçak, Ajda Pekkan, Nilüfer, Kerim Tekin, Şahsenem, Pinhani ve Sezen Aksu gibi isimlerin eserlerini seslendirmesi ve muhtelif isimlerle düet yapıp yayınlaması, dijital dünyanın müzisyenliğine katkısına örnektir. Bastık bu avantajla ön plana çıkabilmiştir. Hemen aynı aralıkta çıkış yakalayan Can Ozan da Bastık'la yaptığı düet sonrasında dinlenme oranının kayda değer bir artışa geçtiğini ifade etmiştir. Zeynep Bastık'ın meslektaşı Edis ile dansı sosyal medyaya damga vurdu. Son zamanlarda çıkardığı şarkılarla adından söz ettiren Zeynep Bastık'ın Edis'te olan samimi dansına sosyal medya kullanıcıları yorum yağdırdı. Zeynep Bastık'ın hayatı magazinde yer alan haberlerin ardından gündeme geldi. Bir süre Anadolu Ateşi'nde dansçı olarak da yer alan şarkıcı, Ezhel'in Felaket adlı şarkısına yaptığı cover ile adından söz ettirmişti. Bu olay patlayınca sosyal medyada ilginç paylaşımlar yapıldı.
En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.